Kamerası durdu yanlışlıkla. Yalnız bu video arkadaşlar dört dakika sürecek. Mobizen'in dört dakika çekmesi var. O yüzden hemencik bu videoyu bitirmem lazım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri de açın ılcanlar. Siz arkadaşlar tüm ılcanlar videoyu beğenin. Arkadaşlar bu arada bir saatlik videomuz yükleniyor. Yani akşam yüklenecektir arkadaşlar. Akşama izlemeyi unutmayın. Muhteşem bir görüntü var. Onu da izleyin arkadaşlar. Uzun bir video yaptık. bir saat on beş dakika. O ne zaman yüklenir bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum, ya da akşama yüklenir ya da öğlene falan yüklenir. Siz bakarsınız. Zaten size mesaj gelecek. Neyse kaska takayım ya. Yukarıya da çıkayım. Yukarıya da. İşte arkadaşlar yukarıya çıktım. Şimdi gideceğim. Şuraya gir. Biraz bilgisayar oynayacağım. Neyse arkadaşlar. Vallahi billahi çok güzel. Hatta bak arka bahçeye de havuz yapmayı düşünüyorum. Şu kapıdan yapacağım arkadaşlar havuzu. Lan bir defter yürü git ya. Heh. Ben size mi uğraşacağım? Gidin başımdan. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da şimdi kapı koyacağım arkadaşlar. Olamaz ya, burada ya inşallah gene o gök gürültüsü çıkmaz. Yoksa yani evleri yerle bir ediyor yani. Şimdi BİM'i yok etti az önce. BİM adamı bile öldürmüş arkadaşlar ama biz yenisini bulduk. Balıklar, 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 balıklar. Neyse. Buradan eve gir arkadaşlar. Buraya da oturma odası yapacağım zaten. Olamaz. dört dakika geçmek üzere arkadaşlar. Hemencik bitirmeliyim. İleriye alayım. Evet arkadaşlar yaptım. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz gibi oturma odasını farklı yaptım. Yani çok farklı bir şekilde yaptım arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yorumlarda beğenin.
Beğen beğen beğen.
Tamam neyse. Ama.